Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz ve tüm olarak işaretlerseniz attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, böyle minicik çıtı pıtı çok güzel bir oya yapacağız. Şöyle göstereyim yakından. Gerçekten minicik, yani çıtı pıtı oya dediniz mi aklınıza ilk gelecek oyalardan biri bu olabilir. Küçücük, çok güzel, çok kibar bir oya. Bunu yapacağız bugün. Onun için kullanacağım ipler çimeni için üç yüz seksen üç numara kullandım. Altın başak renkli ipimde altın başak yüz on bir numara arkadaşlar. Hep birlikte oyamızın yapımına geçelim. Evet, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra başını bir kez doluyoruz. Başlangıcı bu şekilde arkadaşlar. Başını bir kez doladığım herhangi bir tığ battının içerisinden girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi bu trabzanın arkasından kapatacağım ama ilk başlangıçta şurada bir başlangıç ipi oluyor arkadaşlar. O ipten tutup şöyle trabzanın arkasından dolanıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. dört zincir çektim. Arkasından girip kapattım. iki, dört, altı. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. dört tane zincir çekip son yaptığım trabzanın arkasından girdim, kapattım. Başını bir kez doladım. Yine bir sonraki tığ battıdan girip ikili bir trabzan yaptım. dört zincir çekip girdim, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar, siz işte e, kaç üç dört tane yapıp beş falan yapıp başlayabilirsiniz. Başını bir kez doladım. Bir de e, şimdi benim tığ battılarım sık olduğu için arada birer zincir çekmedim. Sizinkiler daha aralıklıysa tığ battılarınız sık değilse aralarında bir tane zincir çekebilirsiniz. Yani onu siz ayarlayacaksınız. Yani tığ battılarınıza göre sizin ayarlamanız gerekiyor. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir, iki zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya bir tane kutucuk oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Geldim burada boş yaptığım trabzanımın tepesine battım ve kapattım.
Bir tane sık iğne yaptım. Oyamın tekrar ön tarafını, pardon zincir çektim bir tane. Oyamın tekrar ön tarafını çevirip yuvama giriş yaptım bir sık iğnesiyle. Bir zincir çektim, başını bir kez doladım. Yuvadan girdim, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Başını bir kez doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Başını iki kez doladım, yuvadan girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Başını iki kez doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Her seferinde birer tane arttırıyoruz. En sonuncusunu da aynı yapıyoruz. Son iki tanesi aynı olacak. Başını iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dört tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arkasından girdim, kapattım. Birinci sık iğnem. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Yedinciyi yuvaya girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Yuvamın içinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Yine aynı şekilde yuvamın içinde kapattım. Aynı yuva içerisine bir tane boş sık iğne yapıyorum. Bir tane de arkadaşlar şuraya çimendeki son trabzanın arkasından girdim, bir sık iğne yaptım. Çimen seviyesine iniş yapmış oldum. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekip son yaptığım trabzanın arkasından girip kapattım. Başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. dört zincir çekip girdim, kapattım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben birkaç tane daha yapıp ipimi koparacağım. Bu şekilde.
Arkadaşlar renkli ipimize geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, birkaç arkadaş Instagram'dan bana mesaj atmışlar. İşte önceden yavaş yavaş anlatıyordun, şimdi hızlı anlatıyorsun, çok iyi anlayamıyoruz diye. Ee, şurada bakın ekranın hemen şu üst köşesinde ayarlar düğmesi var arkadaşlar. Oraya tıkladığınız zaman oynatma hızı çıkacak. Oynatma hızını işte e, normalde birde ilerliyor. Birden işte sıfır yetmiş beş, sıfır elli diye de yavaşlatıp çok yavaş gelenleriniz varsa da hızlandırabilirsiniz. Oradan yavaşlattığınız zaman yavaş yavaş anlatıyormuşum gibi olacak. O zaman daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çiçeğimize geçelim. Renkli ipimizi aldık. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduk. Şurada on ikişer tane zincir çekip iki tane dal yapmıştım. Onun şu ilkinden hemen yaprağın yanındakinden girdim, bir sık iğnesiyle giriş yaptım, sabitledim oraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, pardon, kaçırdım galiba. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Girdim, kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Girdim, kapattım. beş oldu. Şunu kurtaralım. Evet. beş tane. Arkadaşlar burada dört tane pimpirik de yapabilirsiniz ama ben bu e, zincirle yapılan çiçeklerde daha dolgun sevdiğim için beşer tane yapıyorum. Siz dört tane de yapabilirsiniz. Evet. beş tane altı zincir çektim, girdim, kapattım yuvamda. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Diğer yuvaya geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Yuvada kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yuvada girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yuvada girdim, kapattım. üç oldu.
altı zincir çektim. Yuvamda kapattım. dört altı zincir çektim. Yuvamda kapattım. beş. Şöyle sıkıştırıp bir tane de zincir çektim. Hemen ipimi kopardım. Şu ipimi de kısaltayım. Hemen bunları yakıp yapıştırayım. Şimdi iplerinden kurtulduk, yaktık, yapıştırdık. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru toparlıyoruz. Şöyle el ütüsü, tırnak ütüsü yapıyoruz. Şimdi zincir üstünde olduğu için kayma yapabiliyor. O yüzden şöyle bir elimizle toparlayıp düzeltiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bu şekilde. Şimdi ben hemen kamera arkasında şunu da yapayım. En son halini birlikte görelim. Evet arkadaşlar, oyamızın son hali bu şekilde. Çok güzel, çok tatlı, çok kibar, çıtı pıtı bir oya oldu. Hemen şöyle elime alıp göstereceğim. Bakın ne kadar güzel oldu. Çok güzel. Ee, ben bunu tek renk çiçekle yaptım ama e, ütülerken de dedim rengarenk çok güzel olur kendi kendime. Şöyle bir yazma var elimde, biraz daha küçülteyim. Şundan sipariş yazma bu. Buna yapacağım arkadaşlar. Buna yapmaya karar verdim. E, sahibi de zaten küçük e, oyalar istedi. Bebe mavi, roz, gri, camel, gold. Evet, bu renklerle güzel olur bence. Çok güzel olur. Şu da güzel olur aslında. Yok, mavi, maviye yapacağım. Bunda çok güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah sıra buna gelince, yapınca e, Instagram'da paylaşırım arkadaşlar. Oradan da takip ediyorsanız eğer yaptığım zaman görürsünüz. Eminim çok güzel olacak. Rengarenk çiçeklerle cıvıl cıvıl olacak. Bahar gibi olacak inşallah. Baharda rengarenk çiçekler açar ya, onun gibi olacak bu yazmamız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
E, bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer ve tüm olarak işaretlerseniz attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeklerim için de e, videomu beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.